Allah! Zombik!
Dostum burası neresi?
Dostum uzaydan buraya düştük ya. Sanırım burası bir uzay gemisi. Baksana üstünde ne kıyafeti var. Ne bu?
Oo dostum sen uzay kıyafeti giymişsin ama bende niye penguen var?
Vallahi sen penguen olmuşsun Zombik. Ben e, şu anda astronot kıyafeti giydim. Dostum bu uzay gemisinden kaçacağız galiba. Şu yukarıya bir bakalım mı? Gel. Gel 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 gel.
Dostum dur geliyorum bir dakika.
Gel Zombikçim çabuk.
Hop şuradan şuraya çıkacağım.
Oo. Anam anam.
Bırak beni bırak bırak. Ya bak.
Bırak, bir dakika bir dakika. Tamam hadi gel. Hadi gel hadi gel hadi gel.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel çık, seni çıkarttım.
Vallahi çıkartmam ha. Dur çıkartamıyorum. Heh çıktım.
Çıktık. Gel. Şimdi Zombik buradan nereye gideceğiz be?
Efendim.
Ha?
Dostum vallahi burada kapı yok.
Neyse Zombik için bir şey söyleyeceğim. Bu videoya kaç like gelir?
Sor dostum.
Kaç like gelir? Ha?
Bence bu video on bin like gelir.
Hadi bakalım arkadaşlar, Zombik yani Penguen Zombik ve Astronot Steve için sen penguen oldun.
Ya ben penguen değilim ya.
on bin like gelsin. Evet, like butonu gömçürtelim.
Dur patlatın patlatın.
Hadi bakalım hop gel.
Oh. Dostum bırak.
Anam. Dostum orada ne var?
Aha bilgisayar var.
Tıkla bakayım bir. Tıkla tıkla. Ne oluyor? Bir şey oldu mu?
Ne oldu? Yok.
Aa gel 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 gel. Parmak okuyucu var burada, gel. Bak Zombik.
Dur ben basacağım, benimkini okusun.
Aa neyse ben bastım.
Ya ama ben basacaktım ya.
Tamam bir dahakine sen basarsın.
Ya.
Dostum. Bur buradan nereye ya?
Buradan nereye?
Baksana şu, gel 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 yardım et. Şunu çekebilir miyiz buradan? Gel. Aha oynuyor. Çek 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 çek.
Dostum ama bu çok ağır. Gelmiyor.
Aha geliyor.
Gelmiyor. Yardım et. Gelmiyor. Sağlam.
Allah Allah.
Dostum o yere monteli bak.
Monte mi? Aa o zaman ne yapacağız? Burada nasıl kaçacağız? Zombik.
Aha bir dakika. Aha bu sandık. El yardım et. Sandıkla çıkacağız.
Aa çekiliyor mu? Süper, dur bekle.
Gel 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 gel.
Aa çek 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 çek. Hoppa.
Süper. Aha arada sıkıştım. Dur. Önden ben gidiyorum.
Hadi. Tamam hadi önden sen git.
Gelme.
Geldim. Tam anam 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 bir dakika dur zombik, acele etme. Seni göremiyorum.
Gel gel tamam.
Dur, dur korkuyorum oğlum ya.
Buradayım gel.
Hadi.
Tamam gel korkma. Korkma ben varım.
Hadi gel. Üstünden atladım. Zombik biraz yavaş ol da. Bak burada lazer var.
Oo dostum lazer var. Ben gidiyorum.
Ne? Allah ben de gittim. Ben şunun üstüne çıkacağım.
Yavaş. Çıkma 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 bir yere.
Aa, do- dostum bu daha mantıklı. Gel gel. Koşmak zorunda kalmıyorsun bak. Olduğu yerde dönüyor zaten.
Ama dostum bana ne ya, ben korkuyorum.
Aa bak orada düğme var. O düğmeye basman lazım. İleride bir düğme var. Basabilecek misin?
Dur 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 ben basacağım ben basacağım. Bekle.
Tamam dostum. Bu lazer çok tehlikeli. Dikkatli olmamız lazım. Haberin olsun ha. Hadi bas.
Tamam hop. Bastım.
Koş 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 koş.
Gir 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 gir. Aha girdik.
Helal. Bölümü geçtik.
Güzel.
Şimdi.
Aa dostum hamburger var, hamburger yiyelim.
Allah! Hamburger var. Patates kızartması mı o ne? Abi çok güzel.
Dostum valla ben gidiyorum. Köşede yiyeceğim.
Çok güzel. Çok güzel. Kahve bile var be. Ana!
Allah Allah.
Dostum hamburgerimi ver.
Allah Allah. Bırak.
Hamburgerimi ver, hamburgerimi ver.
Hayır, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim ya.
Hayır bana, bana ne, bana.
Ben, ben bunu Burger King'den aldım.
Bırak.
Bırak. Bırak.
Bana ne, bana ne, bana, bırak, bırak.
Tamam al hadi al al. Hadi bakalım al. Hadi bırak beni, bırak. Beni bırak ya.
Al bıraktım.
Hadi gel gel zombik.
Ya seni değil, öbürünü bırakmışım, dur.
Aa gel.
Aman bana ne ya.
Gel gel bak.
Geliyorum.
Zombik burada da biftek var ve yanında turşu var oğlum. Turşu mu o? Abi.
E dostum uzay, uzaya gidenler o zaman niye besleniyor?
Vallahi uzaya gidenler bildiğin fast food yiyor ya. Bak burada da hamburger var.
Şuna bak. Ama dostum bunların suyu... Bir şey soracağım bak, merak ettim.
Sor. Sor bakayım. Hı.
Bu kahve nasıl böyle burada bardakta duruyor?
Yer çekimi yok galiba burada. Ya da yere mi yapıştırmışlar anlamadım ki. Acayip.
Olabilir.
Gel.
Burada nereye?
Zombik. Zombik nereden nereye?
Aha.
Aa düğme var.
Şurada kapı var.
Bas.
Gene açtım.
Aha. Ne var burada?
Vallahi bilmiyorum ki.
Abo dostum bu uzay gemisi.
Aha yatakhane var.
Ana yatakhane.
Hop.
Çık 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 çık.
Dur dur. Ama dostum demir bura.
Abi burası çok güzelmiş ya. Vallahi demek ki astronotlar buradayım buradayım bak.
Neredesin? Aha.
Demek ki astronotlar burada yatıyor zombik.
Ama dostum bura metal.
Metalle bak çıkılıyor ama bak gel gel. Aa bak burada giz, gizli bölme var.
Dur geliyorum. Hani.
Abi bak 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 bak. Uzay gemisinin üstüne çıktım ben be. Ana burası neresi?
Dur geliyorum.
Bu ne?
Ana. Dostum kutu var, koyayım mı?
Dostum koy bakayım ne o? Aha.
Koydum.
Neresi açıldı? Zombik.
Bilmiyorum ki. Dur aşağı düştüm.
Aa yapma. Abi bu uzay gemisi acayipmiş. Neredesin? Göremiyorum seni.
Dostum valla ben...
Aha.
Abo dostum biz yanlış yerden gitmişiz.
Nasıl yani? Bu buradan mı gideceğiz?
Ha, aa bak buradan gideceğiz bak.
Dene bakayım.
Düş.
Allah.
Düşüyor.
Oo, bir kere de geçtin oğlum ya. Çok hızlısın biraz.
Dur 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 dur.
Bekle bizi ya.
Gel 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 gel. Do- dostum düştüm.
Aha aha.
Adamsın.
<laughs> Şabalakça.
Adamsın başa belası.
Evet şabalakça geçtim.
Ben gidiyorum.
Bekle. Ama ama bekle. Oo. Aha ayva yedin. Zombik ayva yedi arkadaşlar.
Niye?
Kaldı orada. Kalmadın mı?
Yo.
Aha.
Dostum da şöyle Aha.
Lan tahta nerede ya? Ana. Oo dünya var burada. Vay.
Dünya mı var?
Dünyanın üstündeyiz. Hii, Zombik ya. Şş, bana bak.
Alo, düştüm ya.
Zombik checkpoint almadın mı? Neredesin? Bak.
Alamamışım.
Yapma be. Ta nereye atmış bizi ya.
Dostum geldiğimiz geri geri gidiyoruz.
Yapma be. Tüh. Tüh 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 tüh.
Dostum sen nereye gidiyorsun?
Yanlış mı gittim?
Alo. Ya oradan geldik zaten.
Ay pardon. Pardon pardon zombik, ben de diyorum burası neresi ya? Hadi bakalım. Anam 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 yer çekimi yok.
Dur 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 dur.
Abi yer çekimi yok.
Zıplaya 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 zıplayan kaçıyor.
Valla. Hadi önden sen git.
Önden ben, önden ben. Hop.
Oo nasıl atladın oğlum?
Anam.
Ana.
Aha tuttum.
<laughs> Kutuyu.
Gel gel.
Kutuyu tuttu.
Dostum.
Allah! Ben nerede kaldım? Bırak o kutuyu, bırak.
Oho. Al bırak.
Bekle. Beni kurtarabilir misin zombik?
Hayır, hayır.
Hadi gel kurtar beni ama.
Sallaman lazım.
Ama çıkamıyorum. Bak uzay boşluğu var.
Al gel tutun.
Bir dakika dur. Bekle.
<laughs> Gel tutun.
Şimdi Allah'ım ya Rabbim ya. Çek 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 çek.
Dur. Gel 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 gel. Hop hop.
Oh be adamsın.
Hadi hadi. Adamsın.
Hadi zombik.
Dur önden ben gidiyorum bak bekle.
Tamam. Lütfen checkpoint'i almadan gelme hadi. Aha.
Al işte ya.
Allah. Helal.
Aha.
Helal.
Dur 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 dur.
Hadi bakalım.
Allah'ım.
Hadi bakalım.
Dur şöyle şuradan şuradan atarsam. Şunu da
Allah kahretmesin, gene düştüm ben ya.
<laughs> Düştün mü?
Vallahi gene düştüm ya. Neredesin?
Kavalak ya.
Aldın mı checkpoint'i?
Geçtim ben.
Aldın mı?
Almış mıyım?
Almamış.
Almışım.
Emin misin? Ben kaydedildi yazısını görmedim.
Almamış mıyım?
Hayır ya. Öf.
Aa dur aldım aldım.
Tamam. Dur bekle zombik.
Gel bakayım.
Zombik dur. Bekle geliyorum. Bekle bekle. O tam kapının ağzında beni bekle. Bak geçebilecek miyim? Hadi.
Tamam tamam. Tamam bekle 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 bekle.
Hadi. Hadi.
Yatıyorum ben.
Allah.
Neredesin?
Hop. Abo, beni kurtarman lazım.
Düştün mü? Ne?
Yo yo tam geçmek üzereydim. Bir dakika dur geliyorum. Hop.
Neredesin?
Geldim. Tamam devam.
Adamsın. Gel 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 gel.
Adamsın zombik, uzay gemisinden kaçmamız lazım. Hı, ne var burada?
Buradan mı gidiyor? Yok buradan değilmiş. Burası cam.
Burada yol yok. Asansör sandım ben burayı zombik.
Abo. Yandık.
Aa, uzay boşluğu.
Önden ben.
Abo dikkat. Helal.
Tekte geçerim.
Helal.
Zombik baba geçer.
Tek attık.
Hadi bakayım.
Tek attık.
Adamsın.
Dikkat et ha, uzay boşluğu var. <gasps> Düştüm deme bana.
Abo.
Düştün mü zombik?
Dostum düşüyordum var ya, son dakikada tutundum ha.
Seni kurtarmaya geleceğim. Abo, ben de kaldım.
Abo. Ben düştüm ya.
Düştün mü?
Tüh.
Sallanarak çıkamıyor musun dostum?
Çıkılmıyor dostum ya. Çok zor. Acayip zor.
Abi ben çıkıyorum.
Anlatamam.
Abi bir dakika. Beni kurtarman lazım. Zombik. Zombik kaldım.
Nasıl kurtarayım seni ya?
Sen buraya atlarsın. Büyük ihtimalle atlayacaksın. Ben de böylece geçmiş olacağım. Ay.
O zaman güle güle. Ben tekte geçtim.
Ha tut.
Gel.
Kurtar beni gel. Adamsın. Evet tuttum. Penguen kostümünden.
Hop gel gel gel.
Hoppa. Devam.
Adamsın.
Helal. Kaydedildi.
Gel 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 gel.
Kaydedildi. Süper. Şimdi burada ne yapacağız?
Hop. Ana sıkıştım.
Burada ne yapacağız zombik?
Gene elimi okutacağım. Hop. Gene okuttum.
Emin misin okuttuğuna?
Bura ne? Evet.
Ama bu aşağıda bir yer daha var.
Abo dostum bura nere?
Dostum. Orası değil.
Ha.
Bak burada bir yer daha var. Aa, aşağıda bir yer daha var.
Nere ora?
Bak gel. Kırmızı yanıyor.
Neredesin?
Bak bak. Aşağıdayım. <gasps> Bak burada ne var?
Oo, Oho.
Buradan geçit yok mu?
Aa bak burada kırmızı olduğuna göre demek ki bu oda açılmıyor.
Ha, açılmıyor. Tamam o zaman zombik, aa, ne yapacağız şimdi? Nereden gideceğiz?
O benim açtığım kapı vardı ya şurada do dostum şurada.
Ha, ne, ne var orada?
Buradan gideceğiz. Dostum bak buradaki blok hareket ediyor.
Aman aman. Tutun yere. Sıkıca tutun. Ya da tutunmaya gerek yok ya. O fırlatacaktır bizi.
Aynen aynen. Hop. Pat.
Lan düşeceğim.
Dostum ne yaptı?
Düşeceğim zombik, dur. Abi dur.
Dur dur.
Bu uzay gemisinden kaçacağız inşallah.
Şuradan.
Aha ben de geldim. Dur düşeceksin.
Ana ayaklarından.
Ben ya ben tutmasam gidiyordun oğlum.
<laughs> Lan bırak beni.
Hadi bakalım.
Adamsın.
Hoppa. Kaydedildi. Burada ne var? Aha.
Hop küt.
Ne var orada? Bak ne buldum.
Dostum bir kapı daha var.
Abi bu, bu ne? Bu kutu. Orayı da aç. Bu kutuyu kullanacağız.
Dostum aşağı iniyor. Bir dakika ben şuradan bir aşağı ineyim.
Bu, geleyim mi arkandan?
Dostum kutu buraya gel gel.
Ha, oraya mı?
Neredesin?
Bir dakika.
Aynen buraya.
Bir dakika, nasıl çıkartacağım bunu? Geçmiyor bu kutu buradan ya.
Nasıl geçmiyor?
Allah Allah.
Gelin mi yardıma?
Gel gel. Ay. Ay.
Hop.
Tut dostum.
Ver, ver ucunu.
Tut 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 tut.
E, gelmiyor.
Aha geliyor. Aha kaldır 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 kaldır.
Gelmiyor.
Yan mı çevireceğiz? Bir dakika.
Gelmiyor ki, girmiyor. Gir lan.
Bir dakika.
Gir.
Ben geçeyim. Bir dakika dur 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 ben mi geç geçeyim? Zombik. Ver bana dostum.
Al şunu.
Hop getir şöyle.
Çek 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 çek.
Allah Allah. Niye girmedi bu ya?
Girmiyor.
Emin misin bu buraya girmiyor galiba.
Girmiyor.
Başka bir yere mi götüreceğiz? Zombik.
O zaman gel buradan gidelim ya. Gel gel. Ne yapacaksın orayı, gel.
Tamam. Tamam. Hadi oradan gidelim. Orada da bir dakika.
Ama buradan da gidiş yok.
Aşağıda düğme vardı değil mi? Zombik. He?
Evet. Oraya geçeceğiz.
Tamam bir dakika dur. Bir dakika bırak beni.
Dur dur.
Çekil, geçtim. Harika.
Adamsın. Bekle bekle bekle.
Harika. Nerede? Yer nerede?
Hop önüne geldim. Bak şurada.
Düğüm. Abi ne zormuş ya.
Aha bak burada.
Tamam dur zombik, çekil oradan.
Koy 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 çabuk çabuk çabuk.
Demek ki kapıyı açacağız, öyle kaçacağız buradan. Aha oldu.
Aynen öyle gel.
Bas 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 bas.
Gel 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 çabuk çabuk.
Uzay gemisinden acilen kaçmamız lazım. Hadi bakalım.
Vallahi sıkıldım yeter ya sabahtan beri.
Ben evet ya Uz- uzaydan nefret ettim ya. Nereden? Aa, oyunu bitirmişiz.
Aha bitirdik.
Bitmiş. Evet arkadaşlar, uzay gemisinden kurtulduk.
Süper.
Hadi bakalım veda et arkadaşlarımıza. Veda et. Hadi zombik.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.